Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir kutu dolusu hayvan figürleri ve seslerini taklit edeceğiz. Hadi başlayalım. Bu bir keçi. Hadi sıra sizde. Bu bir kurbağa. Hadi sıra sizde. Bu bir horoz. Sıra sizde. Bu bir inek. Hadi sıra sizde. Bu bir köpek. Sıra sizde. Bu bir ceylan. Sıra sizde. Bu bir koç. Bu bir kuzu. Hadi sıra sizde. Bu bir aslan. Wow. Sıra sizde. Bu bir kurt. Sıra sizde. Bu bir at. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi tüm hayvanlarımızın sesini ve figürlerini tanıttık. Siz de tekrar edip hayvanları öğrenebilirsiniz. Videomuzu beğenip like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.